Ay bey kalk.
Ay ne oldu ya? Beş dakika daha uyusam.
Hayır, hadi kalk.
Of tamam kalkıyorum. Ben çocukları uyarıyorum, sen de kapat. Kızım Selin hadi kalk artık. Ay düşüyorum ben de ya. Tamam baba. Ay günaydın. Ay ben niye yatıyorsam ya. Ay ama çok uykum var. Hadi kızım kalk hadi hadi. Kızım Ceren hadi kalk.
Baba beş dakika daha ya. Saat dokuzda kalkılır mı?
Kızım ama bak annen çok güzel kahvaltı hazırlıyor size.
Hmm, peki baba, hadi gidelim.
Tamam hadi gel. Kızım. Kızım. Ceren hadi kalk. Ah, tamam baba kalkıyorum.
Hadi kızım gel.
Tamam. Ben bir saçımı tarayayım bari.
Tamam kızım.
Of ya bugün çok sıkıcı gün. Zaten erkenden kalkıyorum. Her gün geç kalkardım. Ben de şöyle yapayım bari, saçımı taradım. Kuşum sana yemek vereyim mi? Dur ben vereyim ben sana.
Cik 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 cik.
Al bakalım. Şöyle. Hı. Seninki de iyiye koy, ben birazdan suyunu veririm. Ee, ne yapsam ki? Üf. Ne yapacağım?